İyi günler.
İyi günler.
Başkomiser Orhan. Elif Hanım değil mi?
Hayır, ben kuzeniyim.
Beren İrfanoğlu, 29 yaşında, Elif Aydemir'in kuzeni.
Kendisi yok mu?
Yazlıkta. Buyurun oturun.
Siz birlikte mi kalıyorsunuz?
Hayır ama çok yakınızdır. Ben kedisine bakmaya gelmiştim.
Kerim Bey hakkında ne biliyorsunuz?
Çok değil, 6 ay nişanlı kaldılar. Ama sürekli didişip duruyorlardı. Elif çok mutsuzdu. Sonunda ayrılmaya karar verdi.
Kerim Bey ne yaptı?
Çıldırdı. Reddedilmeyi bir türlü hazmedemedi. Sonra da agresifleşmeye başladı.
Nasıl yani, saldırdı mı?
Yo ama taciz ediyordu sürekli. Gecenin bir saatinde eve geliyordu. Elif dayanamadı. Silivri'deki yazlığa gitti.
Belki de Elif'in peşinden gitmiştir.
Neler oluyor? Söylemeyecek misiniz?
Elif Hanım'ın telefonu var mı size?
Var da endişelenmeye başlıyorum.
Arayıp bana verebilir misiniz lütfen? Rica ediyorum.
Elif, nasılsın?
Hayırdır Beren? Arama demedim mi ben sana? Bir şey mi oldu?
Polisler geldi de bir komiser var, seninle konuşmak istiyor.
Niye, ne olmuş?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemediler.
Peki tamam, ver konuşayım.
Tamam.
Elif Hanım merhaba.
İyi günler.
Şimdi söyleyeceklerimi çok dikkatli dinleyin. Lütfen panik olmayın. Kerim Bey hakkında arama emri çıkarıldı. Bir cinayete karışmış olabilir.
Ne? Cinayet mi?
Evet, lütfen sakin olun. Şimdi en yakın ekiplere bildireceğim. Sizi alıp buraya getirecekler. Kerim Bey'i bulana kadar bir süre misafirimiz olacaksınız.
Ben çıkıp karakola mı gitsem?
Yakınınızda var mı?
Hemen aşağı caddede.
Tamam, hemen gidin. Ben ekiplere bildireceğim.
Peki, teşekkür ederim.
Elif Hanım, Kerim Bey'i nerede bulabileceğimize dair bir fikriniz var mı?
Evet. Yok. Hayır. Belki doktoruyla konuşmanızın bir faydası olabilir.
Psikolog mu?
Psikiyatrist. Sinem Tandoğan. Beren adresini biliyor. Bir kere birlikte gitmiştik onunla.
Tamam Elif Hanım, teşekkür ederim.
Sinem Tandoğan, 38 yaşında, psikiyatrist.
Biliyordum böyle olacağını.
Ne demek istediniz?
Yani Kerim'in başını belaya sokabileceğinden şüpheleniyordum doğrusu.
Biraz daha açık konuşabilir misiniz?
Maalesef. Doktor hasta gizliliği.
Bakın, iki tane cinayet işlendi. Ve siz yardımcı olmazsanız belki daha fazlası da gelecek. Bunu göze alabilecek misiniz?
Bakın, hasta protokollerini inceleyebilmek için mahkeme kararı çıkarabiliriz. Fakat vakit kaybı olur. Bir an önce Kerim Bey'i bulmamız gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Melek, Kerim Tanoğlu'nun dosyasını çıkar. Fotokopisini çektirip komiser beylere verelim.
Ben şu dosyaları alayım.
Başını belaya girebileceğini düşünüyordum. Fakat cinayet hiç aklıma gelmemişti.
Neden peki? Sorunu neydi?
Ben şahsen Fregoli sendromundan şüpheleniyorum.
Fregoli mi? Yabancı gelmedi ama çıkaramadım.
Leopoldo Fregoli yüzünden olabilir. Ünlü İtalyan aktör. Kılık değiştirme ustasıdır. Hastalık adını buradan alıyor.
Peki bu Fregoli sendromu nedir?
Şizoaffektif bir bozukluk aslında. Bu sendroma sahip olan insanlar birinin sürekli olarak farklı kılıklara bürünerek kendisini takip ettiğini düşünür. Yani başka bir deyişle hasta etrafındaki birçok insanın aslında aynı insan olduğunu ve farklı kılıklarda kendisinin izlendiğini sanrısına kapılır. Kadın, erkek, yaşlı, genç fark etmez. İlginç değil mi?
Bu durumda Kerim Bey öldürdüğü insanların, yani tabii o yaptıysa, aslında kılık değiştirerek kendisini takip eden kişi olduğunu düşünüyor, öyle mi?
Evet.
Yani onların başka insanlar olduğunun farkında bile değil, öyle mi?
Hayır değil. Hatta hepsini aynı insan sanıyor.
Peki kim? Kendisini sürekli takip ettiğini düşündüğü kişi kim?
Sayfa numaralarının karışmasını istemiyorum. Sizinki bitmek üzere zaten.
Ne kadardır geliyor buraya Kerim Bey?
Bir yıldan fazla oldu. Elif Hanımsa 3 aydan beri geliyor.
Elif eski nişanlısı.
Evet, söylemedim size.
Yok, daha konuşmadık kendisiyle. Biz kuzeniyle konuştuk, Beren'le.
Onun da bilmesi gerekiyor tabii. Elif Hanım Kerim Bey'den çok fazla korktuğu için her seansa geldiğinde Beren Hanım'la birlikte geliyor.
O da mı giriyor seanslara?
Yok canım, daha neler. Elif Hanım seanstayken o dışarıda bekliyor.
Kerim peşindeki kişinin Elif olduğunu düşünüyor. Bundan 3-4 ay önce seanslardan birinde Elif'in kendisine tehdit mektubu yazdığını söyledi.
Gördün mü ne yazdığını? Yaşatmayacakmış beni, öldürecekmiş.
Bunun Elif'ten geldiğine emin olamayız Kerim. Bak üstünde hiçbir şey yazmıyor. Sadece bir bilgisayar çıktısı.
Adım gibi eminim. Bunu bana o yolladı.
Size inandırmak için kendisi de yapmış olabilir.
Olabilir. Üzerine çok gittim. Ama asla kabul etmedi. Zaten bir süre sonra da Elif'in köpeğini öldürdüğünü iddia etmeye başladı. Doğrusunu söylemek gerekirse Elif'i tanıdıkça da Kerim'in doğru söylüyor olduğunu da düşünmedim değil.
Neden?
Görünüşünün aksine çok saldırgan bir hali vardı. Tabii tam teşhis koymak imkansız. Ama onun da ruh sağlığının pek yerinde olmadığını düşünüyorum.
Elif Hanım Kerim Bey'den o kadar çok korkuyordu ki onunla yan yana gelmek bile istemiyordu. Ve beni arayıp randevu saatlerini sürekli kontrol ederdi.
Niye çekiniyordu peki? Yani bir bilginiz var mı?
Hayır, ben ayrıldıkları için görüşmek istemediklerini düşünüyordum. Hasta dosyalarına bakmak adetim değildir. Bu yüzden senelerdir burada çalışıyorum ya.
Peki Kerim'in haberi var mı Elif'in gidip geldiğinden?
Galiba yok. Olsaydı belli ederdi zaten.
Kerim'in haberi yok Elif'ten. Ben ikisine de yardım etmeye çalıştıkça işler daha da karışmaya başladı. 2 hafta önce Kerim Elif'in arabasıyla yolda sıkıştırdığını ve kaçmaya çalışırken kaza yaptıklarını söyledi.
İnanmıyorsanız arabadaki ize bakın. Resmen sıkıştırıp yoldan atmaya çalıştı beni.
Çarptığında durmadın mı peki?
Ben durdum da o kaçtı gitti.
Neden polise şikayet etmedin?
Siz Elif'in beni öldürmesini mi istiyorsunuz?
Şüphelendiğiniz hastalığa bakılırsa arabaya çarpıp kaçan başka biri de olabilir. Belki de arabaya çarpan kişi her kimse onu Elif sandı.
Olabilir. Hatta Elif sandığı kişinin kendisini taciz ettiğini düşünerek kendi kendine bariyerlere de çarpmış olabilir.
Peki kendisini en son ne zaman gördünüz?
Geçen hafta Elif'in erkek kılığına girip onu takip ettiğini iddia ediyordu. Bu haftaki seansına gelmedi. Hatta birkaç kez telefonla aradım ama cevap bile vermedi.
Peki anlattıklarının doğru olma ihtimali var mı?
Bazı söyledikleri imkansız. Mesela son seansında. Elif'in şehir dışında olduğundan eminim. Ama Fregoli sendromu o kadar nadir görünen bir hastalık ki bir doktorun neredeyse hayatı boyunca rastlama şansı yok denecek kadar az. Sizin anlattıklarınızı düşündükçe de Kerim'in gerçekten hasta olduğunu düşünüyorum. Öldüğünü sandığınız birini karşınızda görseniz ne hissedersiniz bir düşünsenize.
Aynada kendinize baktığınızı ve bir yabancıyı gördüğünüzü hayal edin. Pek çoğumuzu ürkütecek bu durum, prozopagnozya hastalığı olanların günlük yaşamının bir parçasıdır. Yüz körleri, yakın arkadaşları hatta aile bireylerinin yüzlerini kimi zaman kendi yüzlerini bile tanıyamaz. Yabancıları bir yakını zannedenler, insanların birbiriyle değiştiğine, kendi yerine geçtiklerine, kendisinin başkalarının yerine geçtiğine inananlar da bulunur. Bununla birlikte yüz körlüğü, ünlü bir yazar, gazeteci, fotoğrafçı, hatta Nobel ödüllü kuantum fizikçisi olmayı engelleyememiştir. Harvard Üniversitesi Prozopagnozya yani yüz körlüğü araştırma merkezine göre hastalığın bazı şekilleri kalıtımsal olmakla birlikte önemlice bir bölümü beynin bir hastalık ya da yaralanmaya bağlı hasarında ortaya çıkar.